Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M C videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün efsane bir serimizle karşınızdayız dostlarım. Çok güzel oldu be, çok özlemişim kanka. Köy yolları yapmayalı bayağı zaman oldu. Direksiyonumu da özlemişim. Direksiyonla video çekmeye de bayağı zaman oldu. Bugün dedim ki o zaman X beşte Zekan kardeşimiz yaklaşık, bakın dostlar, yaklaşık tam ve tam tamına yedi aydır Zekan kardeşimiz benden X beş ile köy yolu videosu istiyordu. Bugün onu çekeceğiz. Hadi bakayım diyorum ve başlıyorum kankam. Arabayı göstereyim. Araba yeni bir mod mu arada? X beşin yeni bir modu, eski mod değil. Yeni modlardan ama kanka çok iyi ya. Şş, alo baksana. X beş değil sadece M X beş. Eskisinde bayağı iyi yani hızlıydı. Bu onun biraz daha yavaşı fakat daha iyi be. O da çok hızlıydı yani. Bu daha iyi bence. Bayağı hoşuma gitti. Dostlar şöyle arabayı da göstereyim dostlarım. Dostlarım bu arada fark ettim bayağı like istiyorum videolar. Çünkü biraz ee, kanal hani böyle bir yüz bine kadar böyle biraz desteklerseniz sevinirim. Böyle biraz like atarsanız beni mutlu edersiniz. Ricamdır. Yani yap, yapma diyeme bir şey diyemem ama yaparsam mutlu olurum. Şöyle yavaştan başlayalım hadi bakayım diyelim. Şöyle kanka on numara olmadım ya. Dur şunu biraz, şu direksiyon açısı iyi mi? Size sorayım. Ona göre bir sonraki videoda e, değiştiririz. Facecam'in böyle iyi mi? Onu soruyorum ilk olarak. Bir de direksiyon kameram böyle iyi mi? Sağ üstte. Onu da cevaplarsanız sevinirim. Duruma göre büyütüp küçültürüz diyorum ve olayımıza dalıyorum. Kanka severiz. Şu dağa çıkmamız yok mu? Yalnız var ya efsane be şu anda. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Ne zamandır da bir de X beş videosu çek, yani şey köy yolu videosu çekmiyorduk. Lüks araçla diyelim bunu. Hatta lüks araçlar kategorisine koyalım bunu. Çünkü gerçekten çok lüks bir araba. Bu arabanın mesela en sevdiğim özelliklerden biri şu anda. Bak ön teker biraz daha mesela bak. Bak. Görüyor musun? Gaza oturduğumda tam dört teker sarar da böyle zorlamak da istemiyorum kanka ya. Böyle biraz gerçekçi tadında. Yapıştır. Yapıştır dedik, adam gidemedi. Hadi bakayım. Hadi erkek ya, nasıl çıktı? Adamımsın. Yemin ederim helal olsun sana la. Of, altını vurduk, geçmiş olsun. Zekan arabayı biraz çizdik kanka, kusura bakma. Olsun, altı ay olmuş ama altı aydır bekletiyoruz adam. O da ayrı bir şey ya valla. Adam hiç bıkmadan altı aydır yazıyor var ya. İşte has kadro, anladın mı? Yaparsın abi diyor. Hiç acelesi yok. Ne zaman müsaitsen yaparsın diyor. Bitti gitti işte. Bize böyle adamlar lazım. Hadi bakayım diyorum. Devam ediyorum. Şöyle ah yavaş. Köy yolları çok seviyorum ben. Gerçekten hani köyde böyle arabayla köy, bizim köy yolları da böyle ta- taştır. Şey değil yani böyle hani ee, harbiden böyle yani hiçbir şey yok. Taştır, topraktır falan. Bu yüzden köy yolları videoları ve köy yollarını gerçekten seviyorum. Hatta kanalın en sevilen serisi diyebilirim ya köy yolları. Çünkü kanalda en çok izlenen videolar arasında köy yolları giriyor açıkçası. Hani en çok sevilen. Fark ediyorum. Bayağı fark ediyor. Yani şu an direksiyon bayağı zorladık galiba la.
Direksiyon pert olmaya az kaldı. Bilgisayarı değiştirdik. Sıra direksiyonda. En kısa zamanda direksiyonda V üç yapıp artık uzmanlık alanımıza gireceğiz. Şöyle biraz kapatayım şeyi. Çünkü ben e, video öncesinde bayağı bu aralar direkt yani yeni bilgisayar aldığım için böyle E T S iki konvoyu falan filan arkadaşlarla geziyoruz. En kısa zamanda yayınları da yaparız. Belki bu videoyu paylaşımı yayın yapmaya başlamışımdır. Çünkü ben bunu videoyu bilgisayar aldığım gün çekiyorum. Çaktırmıyorum, anladın mı? Hadi bakayım. Sonunda paylaşıyorum belki ama olsun olsun. Bak video içinde söylüyoruz en azından, dürüstüz kanka. Yavaş gidelim bak bak. Yalnız şu esnemeyi falan abi. Bu oyun çok iyi bak bak bak. Ama sonra kadar hepsi aha. Bak tek ön teker pati. Çek bakayım. Ben şunu ayarlamışım. Ulan kamera ayarlamayı unutmuşuz. Şunu da ayarlayayım da hemen. Unutmadan. Oyundan çıkınca neyse mouse'la. Mouse'la hareket ettirmek istemiyorum ama mouse'suz da olmuyor. Şu kamera açısı güzel oldu mu acaba ya? Direksiyon kamerası açısı çok kararsızım. Böyle kalsın mı yoksa değiştirsem mi? İyi gibi be. Ha? Hem vitesim gözüküyor hem de direksiyon şu anda gözüküyor. Hafiften monitör de gözüküyor ama olsun olsun olsun. Şöyle yavaşla tatlı tatlı gidelim. Aha of. <laughs> Abi gördün mü? Nasıl arkayı kaldırdı? Önü kaldırdı pardon. Arka niye kaldırsın araba? Şöyle devam edelim. Taşlı yollara geldik. <laughs> En sıkıntılı yollar. Ulan burada ne arabalar ne arabalar kaldı. Sen mi geçeceksin B X beş? Diyeceğim de deli gibi gidiyorsun belli yani geçeceksin. Şöyle yavaş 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 yavaş. Yalnız arabanın frenliğinde biraz sıkıntı var. Yani basınca durmuyor. Kayıyor biraz. Teker de ooo. Ya taş tekere denk geldi ya kanka. Biraz hafiften böyle arkaya itti. Çok güzel olmadı mı? Bak batıyor şu anda. Niye o kadar batıyor lan bu? Toprağı resmen gömçürdük. Ya şuradaki toprağı mesela çamur falan yapmayı bulsam çok güzel olacak da. Onları da araştıracağım ya. Kafaya koydum kanka, böyle yolları çamur falan etmeyi bulmam lazım benim. Daha güzel olur. Bence yani. Sence değil mi? Olmaz mı? Böyle toprak çamuru olsa falan. Batsak falan. Uf. Şöyle. Bir de ses nasıl onu da yazın he. Tam oyunun sesi nasıl? Yüksek mi alçak mı? Yani bu videolarda tam oturtana kadar ayarları artık size soracağım. Yapacak bir şey yok. Çıkar mı? Şöyle çıkar mı? Çıkar mı? Çıktı mı? Gaza bastım. Hadi bakayım. Uuu. Gaza basınca uçuyor. Vallahi arabayla gaza basmaya gelmiyor. Bildiğin şahlanıyor. Diyor ki bırak beni hacı abi ben gidiyorum. Şöyle gidelim. Şimdi ufaktan biraz iç ekranda süreceğim. Hem dış ekran hem iç ekran olmak üzere. Her zaman gibi standartına. Yalnız modun bakın şuradan havalandırma koymuşlar. Görüyor musunuz? Şu açıyı görüyor musun? Havalandırma. Uf. O nasıl bir çukur lan? Ben biraz köy yolunu tabi biraz zorlaştırdım yani, öyle basit yapmadım. Sonra da X beş kanka yani taksi sürmüyoruz burada. Hadi taksi sürsek eski usul yapardım da yani X beş yani geçmesi lazım. Bu da bir S U V sonuç olarak. Of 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 dur lan önümü görmüyorum ki.
Böyle geri kafayı kaldırdık. Vay arkadaş. Şimdi yazacak az kaldır. Geri kafayı kaldırdın abi. Kafayı kaldırdı ne değişiyor. Bir gün V R alırsak ki inşallah. Şu anda çok büyük bir hedefim var V R. Yani şu anda bak bilgisayar aldık. Ee, direksiyonu yapacağım V üçü. Bundan sonra ilk planım. Sonra V R denemek istiyorum. Gerçekten V R'ı çok merak ediyorum harbiden V R'ı. V R almak istiyorum. V R'la bu oyunu oynamak istiyorum. Şöyle gerçekçi tam kaza simülasyon hesabı. Onu deneyeceğim. Ondan sonra bir de başka da bir şey yok ya. Vallahi ondan sonra G T A altıyı bekleyeceğiz. G T A altı çıktığı gibi G T A altı yapıştıracağız. Çünkü çok merak ediyorum ya. Kanka G T A dördün fizikleri G T A beşe göre daha iyiydi. Şimdi gerçeği söylemek gerekirse araç kaza animasyonu falan. Ama onu şöyle ben değerlendiriyorum. Sonuçta bu multiplayer olarak çıktı ve o kazaların falan bütün herkesi aynı anda optimizasyon etmesi zor olacağı için, hani bilgisayarın zorlayacağı için adamlar öyle yapmış diye tahmin ediyorum. İnsan G T A altıda yani onu göz önünde bulundururlar. Kazayı falan böyle araba hasarı falan ona göre yapsalar çok daha güzel olur. Şöyle bir dakika, el freni çeksek gaza bassak ne yapıyor? Hiç umursamadan devam ediyor gitmeye. P'ye bassak. Aa, arka tekeri kilitliyor, ön teker gidiyor. Vay arkadaş. Kalite aga. Şöyle çapraz çaprazlı. O yavaş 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 abi hayran yavaş yavaş sakin. Sakince in aşağı. Dur. Sakin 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 sakin. Çalılıklara kafa attık. Çok tehlikeli oldu. Video başına öyle yazayım mı? Çalılıklara kafa attık, çok tehlikeli oldu. Ay kayma kayma kayma. Fazla kayma. Uf. Böyle yavaş yavaş inmeye devam. Boom boom boom. Of. Nasıl esnedi ama böyle var ya. Araba hiç bak bak burada mesela gerçekte böyle bir olsa olsa kafan ya buraya vurdu ya bu cama. İkisinden biri ya da camı açık bırakacaksın, kafa dışarı çıkıp çıkıp girecek. Nasıl fikir? Güzel. İçten sürsek sürülür mü? Ya arabanın her şeyini sevdim. İçi beyaz. Eh, eh. Kanka ya beyaz iç mi olur abi arabayı yani modcu. Sana sesleniyorum. Her şey tam on numara da beyaz ne ya? Buna bej yapacaksın tamam böyle. Yeme de yanında yat. Araba yeme niyetimiz yok. Ama olsa güzel olurdu bence yani benim görüşüm. Şöyle ulan el freni çekerek döner mi? Uf. <laughs> Ne güzel kaydı ama. Şöyle yapıştır. Abi dönmüyor. Aha aha kaldık. Vay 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 kayma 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 kayma. Gel bakayım şöyle geri geri. Gel. Gel. Vay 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 vay. Şöyle otomatik vites. Abi çok pis kayıyor şu anda var ya. <laughs> Deli gibi kayıyor. Fa- ha, şimdi gaza bassam uçar. Ama o da güzel olmaz be. Şimdi ben gaza bassam zaten bu araba her taraftan gider yani. M X beş M yani. Kanka daha ne olsun yani. Zekan güzel araba seçmişsin. <laughs> Şöyle çapraz çapraz. Oo bak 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 şu çukura bak. Bak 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 şimdi izle. Ha, teker nasıl havada kalıyor bak bak bak. <laughs> Abi çok iyi ya, yemin ederim var ya. Bu oyuna, bu fiziklerine falan çok hayranım ya. Bayağı güzel yapmış adamlar. Helal olsun lan adamlara. Yok mu BeamNG Belediyesi'ne helal olsunuz? Muhtarım bu yolları da bir el atalım muhtarım. Şöyle devam edelim. Aa, şöyle. Çapraz çapraz. Yapıştı. Hadi bakayım. Bu arada birkaç gün böyle direksiyonla video çekeyim ya. Özledim direksiyon aga. Şimdi birkaç yani bilgisayar videosu önce ben direksiyonla video çekemiyordum. Sebebini söyleyeyim. Hani Elgato takılma olayı vardı. Elgato'yu taktıktan sonra format atıldı. Fakat ben yazılımı, direksiyon yazılımı var ya şimdi bu el yapımı direksiyon kanka, şimdi bunun bir yazılımı var. Eski bilgisayarda format atarken yedeklemeyi unuttuğum için ne oldu? Süremedik. Bayağı bir süre direksiyonsuz videolar çektik. Mecburi yani, mecburi. Hep test geliyor zaten, yazıyordu az kadro. Abi direkt direksiyona ne oldu? Video gelmiyor falan yazıyorlardı. Ben de hatırlıyorum. Ya dedim bu aralar böyle efsane seriler falan sallıyorum burada aslında. Yani direksiyonun yazılımı yok diyemiyorum burada. Dedim yedeklemeyi unuttum falan diyemiyordum. Neydi olsa dedim yeni bilgisayara geçeceğiz. O zaman onu da kullanacağımız için eski bilgisayarın yazılımı of uçtu la, adam uçtu. Dedim ne de olsa onu kullanacağımız için pek de umursamadım açıkçası. Ee, sonradan işte buna geçince ilk işim Orhan abim, buradan selamlar. Orhan Kökbudak Bey abim. YouTube kanalı var. Bu el yapımı direksiyonu falan yapmak isteyenler de Orhan Kökbudak Bey'in kanalına gidebilir. Veya e, YouTube kanalına gitsin. Orada açıklamasında bir tane link var. Benden de mutlaka selam söylesin açıkçası. Orhan Kökbudak abimin o Discord adresine gidip bilgi alabilirler. Onu söyleyeyim. Yani ben de oradan yardım alacağım V üç yaparken. Çünkü Orhan abi benim çok değer verdiğim bir adam. Ve bu işte harbiden bak direksiyon konusunda harbiden böyle üst düzey bilgisi olan bir adam. Yani ondan bilgi alacağız. Siz de oraya gidip benden de selam söylemeyi unutmayın tabii ki. Şey yapabilirsiniz. Bilgilendirme alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ne kadar bilgili bir video söyledim ama hayırlısı olsun. Yavaş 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 bak bak bak. Oha bu çukura bak. Ulan bu çukurdan geçen bak bak araba of. Dur bakayım tek teker bak bak. Abi B M W ya. Ya B M W kanka, anlatabiliyor muyum? Hiç şey yok, sıkıntı yok yani. Bana yolu ver demiş. İstediği kadar bayır yap, çamur yap, çayır yap, çimen yap. Sıkıntı yok. Ben geçerim. Şuna bir gazlamamız yok mu? Dur bir gideyim. Sonra şöyle bir haritanın etrafında her zamanki bir gazlayalım. Araba kaç basıyor la bu acaba? Kaç yakıyor la sen kilometrede? <laughs> Dememiz yok böyle.
Şuradan yanlayarak döner mi? Of of of. Araba öldü. Zekan ama Zekan sen bilmen lazım. Has kadrosu. Bana araba veriyorsa ben pert ederim kanka. Yani bunları göz önünde bulunduracak. Yalan mas kadro. Bana arabayı verdi. Dedi ki abi video çek. Tamam çekiyorum. Dert mi? Aa, ayıp ediyorsun. Ama <clears throat> iki kere de vurmazsın ya. Aynı yere iki kere vurduk. Dur bakayım gözünü. Arabanın gözü çıktı. Ulan nasıl döneceğiz lan biz buradan? Yenileyim mi? Mecbur yenileyeceğiz ya. Araba gitmez ki. Lastiği yamuldu. Yenileyelim bir. Gel bakayım. Abici direksiyon döndürmeyi unutmuşuz. Dur. Dur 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 sakin. Sakin. Aha kaldık. Oh, gördün mü? Güç. Bak mesela bunda şey var. E S P olayı var. Mesela tek teker patiye kalkıyor. Öbür teker dönmüyor ya. Gücü ondan ona iletiyor böyle. Bu yüzden tak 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 vura vura geçiyor, güzel. Mantıklı. Adamlar bunu bile yapmış. Yemin bu oyun efsanesin ya. Gene aşık oldum sana. Oyun. Şöyle of of of. Zıplama abicim, zıplama. Şuradan ana yola çıkalım. Ana yolun orada bir gazlarız. Ana yol of, yavaş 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 yavaş. Önü parçaladık gene. Yok, parçalanmamış. Bu arada bakın. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle bir kaliteli bir mod. Her arabada yoktur şu L E D. Yani o kadar güzel yapan yoktur. Son zamanlarda indirdim, en güzel mod olabilir ya. Ben bu modu eski bilgisayardayken de indirdim. Kıyamadım oynamaya. Dedim ki yeni bilgisayara geçeyim. Oradayken oynayayım dedim yani, o derece. Birkaç tane daha mod var mesela böyle bekleyen. Ya Mercedes Axor modu isteniyor. Bir arkadaş sürekli benden istiyordu. Buradan selamlar, adını unuttuk bak gene. Neyse onun videosunu çekerken gösteririm. Yani söyleyeceğim kesin ismini. Ama ben bulamadım o modu. Ya Modland'dan Mercedes Axor modunu bulamadım. Gerçekten bulamadım. Yok mu? Bilemiyorum da ama o kadar yazdığına göre olması da lazım. Çözemedim. Bulunca çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Mikrofon gel bakayım şöyle geriye yaslanayım ben biraz. Oh. Tam böyle uzandım. E T S iki böyle oynayacağız ya bak, böyle yaslanacağız. Şöyle biraz chat'e bakacağız. Bu, bu açı bak. Yola bakacağız. Bu şekilde. Hiç yani değişik bir şey olmayacak. Ha bu şekilde. Akanzi. Şöyle. Of. Şimdi şuradan geri yola girelim. Ana yola. Yapıştır. Yalnız bak bak ibreyi nasıl deviriyor direkt. Çok iyi lan. İyi de bağırıyor ya, bak bak şimdi gidiyoruz ya, bak iyi izle. Gazı bir koyuyorum. Of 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 of, sakin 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 abi sakin. Lan çok mu ses ya? Ses biraz çok gibi. İnşallah çok ses bastırmamıştır beni ya. Elgato biraz fazla gibi ses ama. Neyse bakacağız artık. Birkaç bölüm eğer ses şeyse kusura bakmayacaksınız dostlar. Biraz alışana kadar böyle devam edeceğiz. Alıştıktan sonra Allah öleceğiz. Az kaldı ölüyorduk. Şöyle yapıştırayım. Dönün böyle.
Aa, yanladık. <laughs> X beşle de yanladık. Yani bize bu yakışır kanka. Bir X beşle yanlamamıştık. Onu da yaptık, tam oldu. Yalansa doğru de. Yapmadık mı yaptık. Bu videonun en başına bir açıklama yaptım ya, like olayı. Dün de mesela like, iki gün önce falan like istemiştim. O zaman da bana birkaç arkadaş sen niye like istemeye başladın? Ya abi destek ya bu. Sen bunu yapmazsan, kanal gelişmezse olmaz yani, like önemli. Yorumda sohbet ediyoruz zaten. Like'da da desteğini ver. Yapıştır şimdi. Dur bakayım şöyle. Abi çok akıcı değil mi oyun ya? Üf. Ben e, videoları bin seksen olarak yayınlıyorum şu anlık. İnternetim daha güzel olana kadar öleceğiz. Öldük. Of. Gitti. Abo. Lastik. Araba gidiyor ya. Ölmüşüm ben burada arabayla gitme peşine. Lastiğimiz çıktı beyler. Bir lastikçimiz vardı bizim has kadrodan. Şuna gelsin şu lastiği taksın. Vay arkadaş, öldü lastik. Allah rahmet edenlere uzun ömürler versin. Diyelim, devam edelim. Yapıştır. Dur lan, sıfır yüz acaba dur. Dört teker sarar mı lan acaba? Şunu kapatsak E S P'yi. Gazı basalım. Dört teker sarmadı ama iyi kalktı. Çok iyi kalktı lan. Uçuyor abi araba. Araba uçmak için dizayn edilmiş sanki. Oha. Oo. <laughs> Ne esniyor ama. Oo, yan kaldırdı. Bak bak. Of, öldük. Öldük mü? Öldük. Öldük mü? Ölmeye yüz tuttuk. Ölür belirdik ama ölmedik. Bak bak bak, dört teker. Buradan çıkar mı lan? Bak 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 nasıl çıkıyor. Gaza basmıyorum. E S P yazsak nasıl çıkacak? Dur bakayım. Daha rahat çıkıyor lan. Gaza tam bassam uçar zaten bak. Gaza tam bastım. Hiç acımıyor ya. Sanki ne ya? Sanki parkta çocuğu almış elinde gezdiriyormuş gibi. Sen nasıl bir arabasın? Sen çılgınsın ya. Sen niye yamuldun direksiyon? Direksiyon yamuldu. Kırdık direksiyon. Hadi bakayım. Şöyle yenileyim. Dik bir bayır yok mu ya? Şurada dik bir bayıra çıksak. Dimdik bir bayıra çıkasım var şu anda bununla. Ama böyle bayağı dik bir bayır yani. Böyle üst düzey. Dur lan. Şu dağın oraya gidelim geri. O dağın en sivri yerinden çıkmaya çalışayım diyecektim. Abi yol tutuşu gördün mü? Lan resmen yolu tuttu bırakmadı. Sağ sol yapıyorum. Hiç umursamadı. Direkt tuttu yani. Helal olsun lan sana. Dur bakayım. <laughs> İyi ki helal olsun dedik direkt. Lan viraja elli ile altmışa girersen o viraja olacağı bu tabi. Ölmen normal. Lastik de kırılabilir her an. Şu an çılgın gibi gitti. Ya şu an çok çılgın bir şekilde gidesim var. Offroad bile yapasım var. Şu dağ buradan çıkar mı acaba? Gidiyorum. Da.
Siz siz olun. Bu arabayla bunları yapmayın. Bu araba yol arabası. Her şey yapılır bu arabayla ama siz benim yaptığımı yapmayın. Şöyle yapıştır. Şu daha şuradan çıkacağım yandan. Oraya kadar gidebilirsek tabii, o ayrı bir şey. Yapıştır lan. Dur lan. Abi gittiğimiz yola bak. Yalnız bugüne kadar ilk defa bu yola girdim ha buraya. Bak kaç? üç yüz elli dört yüz yakın dört yüz videodur. BeamNG videosu çekiyorum. üç yüz elli dört yüz video. Yani o kadar çok oldu ama ilk defa burada e, bu harita bu çayır çimenden geçtim. Çıkar mı lan buradan? Deneriz. Ne kaybederiz ki? En fazla arabanın tekeri kırılır. Zekan düşünsün o da. Benim mi araba? Değil. Bana ne? Zekan. Sen düşün. Şöyle. Abi aha. Çıkmadı. Çıktı mı? Çıkıyor mu? Çıkıyor gibi. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıktı mı? Çıkmadı gibi. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkamadı. Buradan çıkamadı. Niye? Taş çok. Taş çok varmış. Dur bakayım. Dur bakayım şuradan bakayım. Buradan başka. Şuradan çıkar mı? Çıkar gibi. Deneyelim. Dur şurayı konayım. Şurada. Gel bakayım buraya <laughs> araba. Bir deneyelim. Aha. Niye burada kaldın sen şimdi? Lan lastik içeri girmiş. Aha. Şurada yapıştır bakayım. Deneyelim. Tam anlamıyla offroad da yapmadık demeyiz yani. Ulan yok, bu yollar bu arabaya göre değil kanka. Ben burada hiçbir arabayla çıkamam ama Bronco ile denerim burayı. Hüseyin Sayan arabası var ya, Bronco. Onunla bir deneyebiliriz ya burayı. O araba çünkü biraz üst düzey bir tırmanış gücüne sahip. Yani aşırı sahip yani, o kadar da fazla dedirtiyor insana. Arabasın kendine gel. Oyun bu da. Abi çıkacak gibi be. Hadi lan, hadi lan. Tek teker patlak gidiyoruz bir daha. Öyle bir şey var. Resmen çıkıyor ya. Ama yok, kaldı resmen. Devam et lan. Hadi lan. Tek teker çekmiyor şu an. Neden çekmiyor? Aha, çekip çekip bırakıyor. İşte E S P devreye giriyor. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. <laughs> Çok pis gaza geldim. Çıksana lan. Çık lan. Deli olan, çıkmazsan çıkma. Öl. Burada kal. Evet dostum. Video bitti. Umarım videoyu beğenmişsindir. Videoyu beğendiysen like atarak, yorum yaparak, kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Like atmanız özellikle çok önemli. Bu aralar like'ınıza ihtiyacım var. Like atarsanız mutlu olurum dostlarım. Tabii atmazsanız da canınız sağ olsun. Evet, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz tekrardan like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay kardeş. Allah'a emanet. Hadi bakayım. Şöyle kapatayım. Hadi bakayım.